Hadi bak.
Köprüden geliyor.
Geliyor. Rest. Reslet.
Abi telefondaydım, kusura bakma.
Hı?
Çabuk restledi gibi ya.
Telefondaydım diyorum, kusura bakma.
Adamlar ıhtıracak, haberiniz olsun.
Yo yo.
Çok çabuk restledi gibime geldi abi yani.
Bir
Geldim şimdi.
de ne diyordu bizim arkadaş? Bende 330 var. Mavide 5-0 diyordu.
Abi telefonla konuşurken 5-0.
Dur base'inde.
Altta altta. İzliyor beni. Orada ne işin var?
Sağında.
Koş koş koş. Kanka.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Çocuk da deli oldu abi. Nereye bakacak?
Oğlum ora boştu. <laughs> Döndü oraya, boş oldu zaten, bir daha döndü oraya.
Oğlum ben sana diyorum ki adam base'inde diyorum Alper. Sen yine gidiyorsun.
Abi altta da vardı.
Ya altı sen boş ver oğlum, adam base'inde. Base'tekini restledi zaten.
He, adam mı gelmiş? Fark etmedim. 3 kişiyken bile püsküyü verdiler. Tünelde mi?
Herhalde ya.
Abi çok bağımsız oynuyoruz birbirimizden ya. Hani abi bak, bağımsız oynayan değil.
Sensin oğlum bağımsız oynayan.
Ben arka yaptım. Şimdi ben arkadan girdiğimi görüp çatışma seslerini duyup basmanız lazım. 3 adam da bana geldi saldırıyor.
He. Ya işte hata senin de.
Allah Allah. Ha, şimdi 4 barut. Neredeler? O kafa attım lan. Ne yapayım? Tabiatım böyle.
Tuttu mu?
Hı hı.
Düze bak Mami.
B1.
Geride geride geride. Düzde mi?
B1 ön yol. Ön yolda var.
Haydi oğlum. Ölme.
Allah daha bir şey yapamam.
Helal lan helal.
Üçü de karşımdaydı abi. <laughs>
Yani kedi olalı.
Ya Allah aşkına.
Ehe.
Yakışıyor mu ya?
Hı.
Rapor ver.
Benim burada. Bizim base'e gitti. Abi benim buradan geliyor. Benim buradan geliyor. Diğeri de orada. Oha.
Bas. Tünelde.
Bekle bekle. Benim orada sağda kutuda.
Abi onu alın, bir diğeri tünelde.
Ne tarafta tüneli?
Şu an bana bakmıyor. Diğer tarafa git.
İkisi de burada abi gel. Ön yolda. Benim burada resliyor. Kutunun orada resliyor.
Gel.
Bir daha resleyecek mi? Yo geldi. Geldi.
Dikkat et yavrum aşağı.
Oğlum bombalardan kaldım ben.
Düzden geldi, düzden geldi. Arkanda, arkanda. Mami orada. Orada sağında.
Sen buraya gel. Oğlum.
Mami'nin orada, Mami'nin orada.
112 canı var.
Çıkabiliyor musun?
Yavrum nereye gittin sen? Üf! Burada, kapının orada. Kapı tarafında.
Önünde bak, senin önünde.
Burada kapıda.
Ya bomba atıyor ya. Bekle, bekle, bekle.
Gel bu tarafa.
Sağ tarafında.
Söylüyorum ben, dur. Bekle, bomba atıyor.
Bomba atıyor, çık geri. Ya. Çık lan geri, bekle orada.
Resle gel. Res.
Şimdi resle biz artık. Köşeye yanaş. Heh. Geldi geldi. Aferin.
İyi aldık yine 6.
Kanguru gibi zıpladım ha.
Tamam başlattım yine.
Hanzade senin görevin res. Hadi bakalım. Kuleye çıkacak var mı çıktım? Çıktım abi. O nasıl bir bomba lan?
Nerede yer söyleyin bari.
Görünmüyor.
Kule altı.
Solda.
72 canı var yan kule.
Restliyor. Restliyor. Çok güzel.
Besledir miyim ya Allah?
Abi.
Efendim.
Yani.
Tamam sen res atma.
Muhammed yeni çarında akıyorsun.
Aynen. Ultili çar.
Ulti bebesi. Şüphelendik kanka. Şüphelendik ama seslenmedik.
Haykırmayı alın abi, haykırmayı alın bak.
Aynen haykırmaya atın. Az kadronuz gelsin. <laughs> Öyle yazmış yavrum.
Biz sizin gibileri çok gördük.
Biz sizin gibileri. Efsane replikler.
Red bombası ha.
Nerede bunlar? Bir Allah'ın kulu yok ya.
Gözükmüyor ya.
Çık geri. Çık geri Alperen. Çık.
Çıkayım mı?
Ben restlerim.
Yanda vurdum bak, hissetmeyin.
Allah! Oğlum birinin üstüne çıktım orada.
Abi tünele girdi. Memduh abi.
Bizim tünel.
He?
Biriniz restlesin beni. Üç anda basmayın.
Oğlum adam restliyor.
Abi orada birinin üstüne çıktım ya.
Tünelde, tünelde. Bizim tünelden çıktı.
Gel gel gel.
Çok güzel.
Helal be.
Abi orada birinin üstüne çıktım kaldım öyle. Adam fareden beni vuruyor.
Legolas'ın üstüne çıktın.
Vay be, ben de diyorum niye hareket ediyor?
<laughs>
Üstünde arkadaşım biri vardı. Oğlum Zayt'ı sen değil ben tutarım Stutu, tamam mı? O Zayt'ı kullanma sen.
Bana mı diyorsun?
Sana diyorum tabi.
Abi ısınmam lazım ya. Kaç aydır oynamıyorum.
Senin adam forluyor Memduh abi.
Resle yavrum.
Neredesin?
Res res res.
Alttayım.
Bir dakika. Geliyorum.
Ben de üstteyim.
Acele etmeyin bir dakika.
Şeyde farede restliyorum.
Bizim tünelde, bizim tünelde. Bizim tünelde.
Oha, nasıl restledi lan o?
Oğlum girmişsin.
Adam restledi yatıyor gözüküyor.
Abi geldiler vallahi. Benim üstümden geliyor bir tane. İkisi de önde. HLL HLL.
Uuu.
Orada çok salak bir şey oldu.
Helele.
Oğlum birinci şey oldu da ikinci çözemedim.
İç içe girdiniz onunla.
Aynen.
Of, kulaklık çok kulağımı ağrıtıyor ya. Sıkmalı. Ucuz bir şey.
Başta benim kulaklık var ya, benim kafayı perişan ediyordu. Şimdi alıştım ya.
Abi kafadan değil ya, şey kulaklarımı bastırıyor böyle. 20 liralık kulaklık. Farede.
Çekil sen.
Bana mı ne? Ha.
İstiyor.
Kaçırdım. Legolas. Kuleye vurdun mu?
Kule vurdu. Aynen.
Bırak bırak. Bırak.
Pardon.
Öyle dedin diye bıraktım ha Mehmet abi. Yoksa alıyordum ha.
Sen bıraktın da diğeri aç bırakmadı ki.
Abi TK mı atacaktın sanki, Allah Allah. Bir tane adam ben zaten vurdum.
Oğlum ne pislik yapan, videolu oynuyoruz diyoruz.
Tamam bir meşhur olayım biraz. <laughs> Şöyle de yazayım da Alper Sis yaz.
<laughs> Al işte ya.
Ben seni meşhur edeceğim.
Oo.
Ha, oraya Alpersiz. Gösterme.
Yan kulede, yan kulede.
Çık geri direkt. Çık geri.
Oğlum yan alt ayrı yan kule ayrı la.
Aha geldi. Ah. Bizim kule altı abi, nasıl geçirdiniz?
Abi kule altında ya.
Kuleye çıktı bizim.
Ben hiç görmedim ki. Kim kuleye çıktı Mehmet abi tünele.
Bir tünele geliyor. Tünele geldi bizim base'ten.
Allah dönmedi ayım.
Vur onu. Tüh.
100 canı var resiyor.
Yavrum.
Vallahi ben hiç görmedim abi. Ben suç şey yapmaya.
O adamı nasıl kaçırırsınız siz ya?
Bu adam nereden geldi?
Bilemedim ki, seni restledim.
Beni restledi, ben direkt kaçıp tünele girdim.
Reklam kokan hareketler.
Yani.
Ya Vizard sanmasınlar şimdi. Hep sansınlar 5'e 4 oynuyor.
Aha kafa yedi. Bekle. Biriniz gelsin.
Of çok kötü sıkıştım.
Burada burada 97 97 köşede.
Sen rese gel abi. Nazar verecek gel.
Çok güzel.
Ya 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 ağır senin. Hep küfür ediyorlar ha. Abi senin aykırı manyak. Abi bunu görüyor musun?
Gözüme soktum ya.
<laughs> Bunu görüyor musun? Abi ölüme niye geçtin?
Abi ı-ı. Aha tek buradan en 330'a. Reste.
Neyse.
Reste reste.
Sen neyse git.
Tünele geldi abi. Aa, açtı yavrum benim. Reste şimdi.
Bizim yan kulede abi. Öldüğüm yerde.
Birebir.
Uf!
Helal be.
Abi ıhın ıhın ya.
Hayır biz attık ama bize ne?
Oğlum o kule ağzındakini çok hoş vurdum ya. Gitme Mehmet. Oo.
Kafayı.
Kapı ağzı.
APT.
APT. APT basma basma. APT. 20 canım var yavrum, nereye giden?
Abi o yüzden risk alıyorum. Sizin için risk alıyorum yani daha ne istiyorum?
Hem de abi oradan bir çaktım adama var ya.
Abi çok beğendim beğendim. Hoştu.
Vur kaç. Yüz kop.
Ben pusamıyorum ya.
O, yavrum pusarak oynayacağım. Başka türlü olmaz.
<laughs> Güldürdü beni za.
Arkaya bakın kuzular. Nerede vurdun?
Önde. APT önde.
Çok güzel. Arka.
Geldi benim burada bak. Mehmet abi onu vur, reste beni.
Reste. Reste.
Reste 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 reste. Burada 131 gel reste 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 reste.
Ceset neredeler?
Açıktalar.
Abi geliyorlar, benim buraya geliyorlar. Koş koş.
Oğlum ikisi de burada la.
Akın akın vallahi benim buraya geliyorlar.
Dur. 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 Dur.
Ya çiziyordum.
Ben de abi videoda fenomen olduk. Adamlar yine hile dedi. 0'a 2 gidiyor.
<laughs> Bayern de senden şüphelendiler ya.
Hileyim abi.
Kapattın oğlum işte.
<laughs> Abi geçen gün.
Demeci dayıyorsun tamam mı? Demeci dayıyorsun. B2 B2.
Yalnız var ya, geçen gün burada bir vurmuşum, adam hile dedi 5'e 10 giderken.
Aynen lan bak onun var ya.
<laughs>
Reste canım. Wizard. Çok kötü yerdesin.
9-8 bekliyor. Abi ikisini de vurdum, daha ne istiyorsun?
Helal canım.
Adam bombasıyla bile adam alıyor ya. Ne diyor gördün mü abi yazılanı?
Her sakallıyı deden sanmayacağım.
Vallahi ben TV falan vermem ha, yükleyeceğim falan.
<laughs>
Uğraşamam.
Sen de abi sen bunların TS'sine gittin mi?
Ya bunlar beni banladılar ya bunlar beni.
Turkish Power.
Arka arka.
Ay çok kötü öldüm ya. APT önü 2 kişi. 2 kişi. APT önü 2 kişi var.
Buradalar.
Resliyor burada.
51 51. Çok güzel.
Yeah.
Hanzade ben köşeden çıkar çıkmaz karşıma çıkıyorum. Şekil şukul yapıyor.
Ya yeter yeter.
Abi ben bundan sonra yer söylemiyorum ya, oynayayım.
Dur.
Tüh ya. Go. İkisi de önde.
Kafa attım, 20 canı var. Ultimi aldı geldi onu. Geldi Legolas.
Ölme.
Geldiler.
Burada 13 can Memduh abi 13.
Benim burada geldi.
Hadi be.
Olmadı.
Sıkıntı yok. Abi ben bir el arka yapacağım.
Abi elim ayağım titriyor. Adamlar hile dedi.
Ya hadi bana demeleri normalde. Sana payından ötürü dediler ya.
Memduh abinin makinesi bizde de olsa biz de Ford'dayız.
Yani tabii kardeşim sende de 1,5 milyarlık bir monitör olsa.
Yani.
Vay be.
Bize yok. Ne bileyim, biz de işte böyle 4'e 3 gidiyoruz, adamlar hile diyor.
Kesin B2 kalır bunlar.
Belki belki. Dikkat et.
Şu arkadan bir tane adam vuralım ya.
Bu kaç
Gel Alper abi gel.
Dur dur.
Shift.
Biz önde duralım Mehmet.
Tamam abi.
Bura boş.
İkisi de içeride.
Çabuk çabuk o da öldü.
Sağda. Bir canı var.
Helal.
Allah.
HLL.
EYV.
<laughs> Yalnız biz yine 5'e 4 gidiyoruz.
Ya Allah kahretsin yine. Bıf.
Belki mi yine?
Oha. Böyle bir vuruş yok. Bala var ya. Bomba sekti kafa attı herif.
Oha.
Ne tarafta?
De burada.
Solda önde. Önde iki kişi var, üç kişi var.
Burada kapının burada.
Bir kişi daha var.
Ölme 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 ölme.
Rest abi rest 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 kaç.
Abi iki kişi kaldı ya. İkisi de burada. Besliyor.
Ne tarafta?
APT önü.
Ara.
İçeri.
Arkandan da geldi. Saldır.
Şu arkadaştaki lak beni öldürdü ya.
Abi şu 330 donarak gidiyor. Ben mi lagım o mu?
Onda lak var.
Olak ya. Mix Reis.
Dona dona gidiyor, vuramıyorum o yüzden.
Lak var lak. Lan abi hadi VS bitirek de ben bir lavaboya gideyim.
Aynen ya. VS bitsin de.
Ben bir lavaboya gideyim ya.
Abi quickscope çakıyorum.
Aç. Çok güzel, çok güzel. Basma üstüne.
Adam buradan geldi.
Önünüzde.
Aha bahseder. Gör. Ya ben niye gittiysem.
Ne tarafta?
Abi şu an base tarafında bir kişi var. Diğeri de solda.
Abi arkada. Gel gel. Benim burada, benim burada restliyor.
Resliyor.
Restliyor.
İkisi de geldi. Geri geldi.
Helal.
Geri kaçtı baseye.
Geldim Mehmet abi, geldim, koş.
Base tarafında sağda.
Reste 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 reste.
Sağda şu an. Beni reste abi. Bak. Bakamadım. Öldü adam.
Tamam.
Mevlüt abi bize bıraksana ya.
Abi çek 5'e de giderken hile dediler.